Merhabalar, Kaan ben. iki bin on sekiz yılında Işık Üniversitesi'nden İşletme ve Ekonomi bölümlerinden birincilikle mezun oldum. Kariyerim biraz daha uluslararası ticaret, uluslararası lojistik gibi konulara yönelikti. Ta ki Erasmus Plus programı kapsamında İspanya'da yaptığım bir uluslararası ticaret stajı sonrasında aslında hayatım büyük anlamda değişti ve medyaya merhaba dedim. İspanya'da geçirdiğim üç üç buçuk aylık süre içerisinde aklıma gelen bir kooperatif blog platformu fikri Cooplog adıyla hayat buldu. Ve Cooplog'un serüveni ben Türkiye'ye döndükten sonra da devam etti. Çok kısa bir süre içerisinde dünyanın sayılı kuluçka merkezlerinden biri olan İTÜ Çekirdek programına dahil oldu. Ve hala daha operasyonlarına devam eden ve her ay yüz binlerce tekil ziyaretçiye ev sahipliği yapan bir içerik platformu. Tabii Cooplog'la tanıştıktan sonra dediğim gibi hayatım biraz daha medya sektörüne doğru evrildi. Üniversitenin son yıllarına doğru bir diğer ışıklı mentörüm sayesinde yolum Süper Penguen dergisiyle kesişti. Aslında Penguen dergisiyle kesişti. Tüm reklam süreçlerini ve benzeri süreçlerini yönettiğimiz, işte başta Erdil Yaşaroğlu, Serkan Altuniğne, Selçuk Erdem gibi çok ünlü çizerlerin aslında reklam süreçlerini yönettiğimiz bir serüven oldu. Bunun sonunda da aslında biraz daha yönümü dijitale çevirmek, aslında biraz daha dijitalde neler oluyor ve doğrudan reklamcılık anlamında neler yapabiliriz diye araştırmalara daldığım bir süreçte yolum Admatic'le kesişti. Reklam endüstrisindeki, özellikle programatik dünyadaki ekosistemi öğrenme şansım oldu. Artık global bir firmada olmalıyım dedim ve GroupM ailesine katıldım. Burada neler yaptım? Aslında Xaxis, GroupM'in içerisinde bulunan teknoloji ve data odaklı bir programatik ekip. Odaklandığım noktada Xaxis'in kalbini oluşturan ürünlerden aslında veri yönetim platformu, hedef kitle yönetim platformuydu. M-Insights adında bir platformdu. Yaklaşık iki sene boyunca GroupM'in bütün markalarıyla çalışma fırsatı buldum. Peugeot, Citroen, D S, IKEA, Üniversiteler Bilgi Üniversitesi, Yeditepe Üniversitesi gibi aslında e, GroupM çatısı altında olan bütün markalara hizmet verdiğim bir süreç oldu benim için. Bu videoyu çektiğimde birkaç gün evvel aslında Xaxis'teki görevim son buldu. Ama W P P'deki görevim son bulmadı. Çünkü başka bir W P P şirketi olan A M V G adlı şirkete bir anlamda transfer oldum. Buradaki pozisyonum da şu an title itibariyle de Senior Data and Insights Executive olarak başladım. Bundan sonraki süreçte de aslında biraz daha e, mobil ve Addressable T V e, dediğimiz, aslında bu T V AdBox dediğim teknolojinin ekosistemdeki genel adı e, Addressable T V. Bundan sonra da aslında Addressable T V'de e, bir şeyler yapmaya çalıştığım ama tabii ki yine veriyle ve hedef kitle analizleriyle uğraştığım bir süreç beni bekliyor olacak. Kendimden kısaca bahsettikten sonra aslında bu eğitimde neler yapacağız? Biraz da onlardan bahsetmek istiyorum. Eğitimimiz temelde beş ana chapter'dan oluşacak. En başında aslında hedef kitle dediğimiz şeyin ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Daha sonra bu hedef kitleyi oluştururken kullandığımız şeylere veri diyoruz, data diyoruz. Bu data ne? Biz bu datayı nasıl kullanabiliriz, nasıl anlamlandırabiliriz? Bizim için hangi noktalarda kritik? Bunu anlamaya çalışacağız. Üçüncü adımda bu datayı, bu veriyi nasıl aktive edebileceğiz? Bu hedef kitleleri oluşturduktan sonra nasıl gidip onları hedefleyebileceğiz dijitalde? Bunlardan konuşacağız. Ve tabii ki aslında özellikle şu anda dünyada da çeşitli zamanlarda sansasyonlar yaratan veri güvenliği ve gizliliği konusuna değineceğiz ve dünyadaki ve Türkiye'deki trendleri anlamaya çalışacağız. Öncelikle hedef kitleyi anlamak birinci chapter'ımız. En temelde burada hedef kitle nedir? Hedef kitle aslında satılan ürün ya da hizmetin en çok talep göstermesi muhtemel kesim ve topluluk olarak tanımlıyoruz. Yani siz bir ürün ya da hizmet pazarlıyorsanız, satıyorsanız sizin bu ürününüzle ya da hizmetinizle en fazla interaction yaratacak, yaratacağını düşündüğünüz kitle sizin hedef kitleniz. Aslında bir hedef kitleyi oluştururken kullandığımız birden çok tool var. Bu tool'lar bazen dijital verilerden beslenecek, bazen beyana dayalı olacak, bazen tamamen insanların işte internet sitelerinde ve, ve benzeri yaptığı aktivitelerden beslenecek. E, bunu anlayacağız. Ama en temelde bizim hedef kitle dediğimiz şey işte cinsiyet, yaş, meslek, lokasyon, gelir, medeni durum, eğitim gibi aslında bileşenlerin bir araya gelmiş hali olacak. Ama önemli olan burada biz hangi tool'ları kullanacağız e, ve bu bilgileri nasıl alacağız ve nasıl anlamlı hale getireceğiz? Aslında hedef kitleyi anlama chapter'ında e, bunu cover etmeye, bunu konuşmaya çalışacağız. Sizler de bir yerlerde e, isminizle Kaan Olcay olarak değil ama e, A B C bir iki üç olarak belki de e, kodlanmış şekilde bir profiliniz var. Ve siz de aslında bazı hedef kitlelerin üyelerisiniz. O yüzden o reklamları görüyorsunuz. O yüzden burayı anlamak e, en kritik noktalardan biri olacak bu eğitimde. Zaten eğitimimizin de genel e, kapsamı Building Audiences, yani kitle oluşturmak üzerine olacak.
Daha sonra aslında bu hedef kitleyi oluştururken topladığımız data bize nasıl geliyor? Yani biz, e, bu hedef kitleyi oluşturduğumuz şeyler, veriler bizim için her biri bir veri. Peki veri dediğimiz şey ne? Ve bu veriyi nasıl anlamlandırıyoruz? Bu veriyi nasıl topluyoruz? Hangi kanallardan topluyoruz? E, tabii burada bazı teknolojik tool'ların daha da detayına gireceğiz. D M P'lerden bahsedeceğiz. İşte Data Management Platform. C D P'lerden bahsedeceğiz. Customer Data Platform. E, bunların ne işe yaradığından bahsedeceğiz ama en temelde aslında veri nedir ve biz veriyi nasıl hedef kitle analizinin içine dahil ediyoruz, bunu konuşacağız. Burada da çok kısa bir teaser olabilecek bizim için bir şey. Veri nedir? Aslında veri dediğimiz şey veri biliminde de ikiye ayrılır. Kalitatif veri ve kantitatif veri. Buna nitel veri ve nicel veri de diyebiliriz. Bir örnek vermek gerekirse çok basit şekliyle bir kahvenin güzel kokması bizim için bir nitel veriyken o kahvenin sıcaklığı ölçülebilir bir şey olduğu için bizim için nicel veri olarak adlandıracağız. Ve data dediğimiz şey aslında bu grafiğin sol tarafına baktığımızda sayılardan oluşan, çok sayıda ölçümden oluşan, olgulardan oluşan ve yine çok çok sayıda gözlemden ve bunların sonucunda ortaya çıkmış bilgilerden oluşan şeye biz data diyoruz. Ve günün sonunda da bu datayı alıp birden fazla datayı bir araya getiriyoruz ve anlamlı bütünler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Üçüncü chapter'da aslında bizim için en en önemli adımlardan biri. Çünkü hedefleyebildiğimiz kadar değerli aslında içeride tuttuğumuz data. Binlerce e, satır kod yazılabilir, binlerce satır data toplanabilir, C R M dataları toplanabilir, işte dijital datalar toplanabilir ama bunların anlamlı bir şekilde bir araya getirilip ve bunların bir sonraki adımda medyada aktive edilmesi, yani hedeflenebilir olması çok çok değerli. Çünkü zaten e, özellikle dijital dünyada veriyle bu kadar çok uğraşılıyor olmasının sebebi, unutmamak lazım ki şirketler bu iş için bir para harcıyor ve şirketler e, kar amacı güden kuruluşlardır. Yani aslında temelde dert şu: minimum reklam harcaması yaparak maksimum geri dönüşü nasıl sağlarız? Çok basit bir örnekle belki bunu e, örneklendirebiliriz. Düşünün ki çalıştığınız firmada beş yüz kişi çalışıyor ve siz bu beş yüz kişinin içinden sadece beş tanesinin ilgi duyacağını düşündüğünüz, bildiğiniz bir ürünü satmaya çalışıyorsunuz. Alternatif bir, bu beş yüz kişiye gidip tek tek sorabilirsiniz. Ama burada harcadığınız vakit ve zaman takdir edersiniz çok fazla olacak. Ama işte bu veriyi alıp, anlamlandırıp hedef kitleler oluşturduğunuzu düşünün ve yine beş yüz kişilik şirketinize döndüğünüzde sizin hedef kitlenizin içine koyabildiğiniz elli kişinin içinde olduğunu bilirseniz eğer o beş kişinin, sadece o elli kişiye gidip tek tek sormak beş yüz kişiye sormaktan size daha az efor ve zaman sarf ettirecek. Ve bunun sonunda en büyük karı e, harcadıkları reklam harcamasına yapıyorlar. Ayrıca reklam stratejinizi kurarken mesaj seçiminizde artık neredeyse kişiye özel mesajlar seçebiliyorsunuz. Kullandığınız dil, kullandığınız, e, seçtiğiniz call to action'lar buna göre şekillenebiliyor.
Ve daha önemlisi kampanyalarınızı gerçek zamanlı olarak analiz edebiliyorsunuz ve test edebiliyorsunuz ve iyileştirebiliyorsunuz. Ve en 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 önemlisi de kullanıcılarınıza çok kanallı bir deneyim sunabiliyorsunuz. Yani hedef kitlenizin nerede ne yaptığını artık daha iyi anladığınızı bildiğiniz için aktivasyon süreçlerinde de bu kullanıcılara çok kanallı bir deneyim imkanı sunuyorsunuz. Ee, bir sonraki chapter'da aslında burası bir ara chapter gibi düşünebiliriz. Bir örnek akışı üzerinden gideceğiz. Ee, burada Snapple adında Amerikan menşeli bir Ice Tea markası üzerinden gideceğiz. Burada da aslında buraya kadar öğrendiğimiz, bu chapter'a kadar öğrendiğimiz her şeyi görme şansımız olacak. Ve üç aşağı beş yukarı her şeyi cover ettiğimiz ve bir şekilde bu örnek üzerinde bir yerlere oturtabildiğimiz bir senaryo olacak. Ve senaryonun genel akışı da bu olacak. Ve bunun üzerinden, üzerinden konuşacağız ve her bir adımı tekrar üzerinden konuşarak değerlendireceğiz. Veri güvenliği ve gizlilik chapter'ımızda da aslında hem Türkiye'deki hem de dünyadaki trendlere bakacağız. Aslında bu işin Türkiye'de ve dünyada nasıl uygulandığını anlamaya çalışacağız. Şu anda önümüzde en temelde üç farklı e, regülasyon var. Türkiye'de uygulanan versiyonu, Avrupa'da uygulanan versiyonu ve Amerika'da uygulanan versiyonları. Bunlar birbirinden nasıl ayrışıyor, nasıl birleşiyor, e, bunu nasıl okumamız lazım, nasıl e, pozisyon almamız lazım gibi konulara değineceğiz. Ve son bölümde de aslında veri dünyasındaki e, trendler, dediğim gibi bir şeyler oluyor. Her gün hayatımıza yeni şeyler giriyor. E, bir gün Elon Musk bir açıklama yapıyor. Aa, ne oldu ya diyoruz. Aslında e, yine hayatın içinden şeyler konuşacağız. Makine öğrenmesi ve e, yapay zeka konuşacağız mesela. Çünkü bunlar da aslında tamamen veri dünyasından beslenen şeyler. Burada yine ilginizi çekeceğini düşündüğüm e, bir iki örnek koymak istedim bu demoya. Çünkü bu eğitimin kalbinde, en merkezinde hayatın içinden şeyler olması çok önemli. Çünkü veri bilimi dediğimiz şey, veri analizi dediğimiz şey, hedef kitle analizi dediğimiz şey zaten hayatın içinde. Çünkü bu hedef kitle oluşturanlar zaten bizleriz. Ve biz günün sonunda markaların bir şekilde hedef kitleleri içindeyiz. Bu eğitimde de e, biraz onu size göstermek ve mutlaka kendinizden bir şeyler bularak ayrılmanızı istiyorum. Bu örnekte makine öğrenmesi ve yapay zekanın aslında farkını anlayabileceğimiz bir örnek. Spotify örneği zaten hepimizin günlük hayatta gördüğünüz şeyler. Belki Netflix örneği kadar yeni olmayabilir. Ama en basit şekliyle Spotify'ın sizin oluşturduğunuz dinleme listelerinden ve dinlediğiniz içeriklere göre size haftalık olarak keşif listeleri yayınlaması aslında sizin için yaptığı çok güzel bir machine learning örneği. Diğer tarafta yapay zeka var. Yapay zeka aslında makine öğrenmesini de içinde barındıran ama artık aslında biraz daha adı üstünde kendi başına düşünüyormuşçasına hareket eden, işte buna Amazon'un Alexa'sı örnek olabilir. Bir müzik aç dediğinizde size bu reaksiyonu veriyor olması aslında bizim için burada yapay zekanın devreye girdiğini gösteriyor. Ya da işte Siri, hepimizin işte Apple telefonu kullanan insanların, bütün insanların telefonunda olan bir yapay zeka teknolojisi. Siri'nin sizi anlaması, size cevap vermesi aslında bir yapay zeka örneği. Tabii ki içinde belli öğrenmeler de var. İşte sonuçta sizin saat kaçta alarm kurduğunuzu biliyor, ne, telefonunuza ne kadar baktığınızı biliyor vesaire. Aslında birçok öğrenimi de ona sağlıyoruz ama en temelde aslında bir insan gibi hareket ediyor ve bir yapay zeka. Bunun gibi aslında farklı şeylerden, işte hyper personalization gibi konseptlerden e, vesaire bahsedeceğiz. E, şu anda dünyada neler konuşuluyor bu anlamda, neler yapılıyor, hangi adımlar atılıyor, biraz da onlara değineceğiz. O yüzden burası biraz daha uf, ufkumuzu açacak ve e, biraz daha bir adım geri atıp e, dünyaya bakmamızı sağlayacak bir chapter olacak ve benim de çok hoşuma giden e, chapter'lardan biri açıkçası bu eğitim kapsamında. O yüzden de ben çok keyif alarak anlatacağımı düşünüyorum. Umarım bu eğitimde buluşuruz. Kendinizden de bir şeyler bulduğunuz bir eğitimle sizi mutlu bir şekilde Happy Akademi'ye yakışır bir şekilde buradan uğurlarız. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. En yakın sürede tekrar görüşmek dileğiyle.